Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, cinler cirit oynarmış eski hamam içinde. Hamamcının tası yok, oduncunun baltası yok. Ebeler, dedeler, kırklar yediler. Parayla biter her iş dediler. Duydun mu Memiş? Parasız yemiş, hiçbir dükkanda verilmezmiş. Ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken bir varmış bir yokmuş. Masalın yalanı mı olurmuş? O yalan, bu yalan, hop fili yuttu bir yılan. Bu da mı yalan derken sabah erken keçiler koyunları tıraş ederken tahta kurusu saz çalıp sıçan cirit atar iken çıktı meydana bir koca kadın ki o koca kadın şu an ben oluyorum. En sonunda açtı ağzını, yumdu gözünü, bir laf etti, bir laf etti ki. Bakalım ne laflar etti. Neyse canım, sözü fazla uzatmayalım. Masaldır bunun adı, tadını hiç bozmayalım. Vakti zamanında yaşlı mı yaşlı bir adam yaşardı. Bu adam kendi köyünden başka köylere mal götürür, mal getirirdi. Günlerden bir gün yine kendi köyüne doğru yola çıktığı bir vakit bir şeylerin ters gittiğinin farkına vardı. Çünkü her zaman gittiği yolu hatırlayamıyordu. Etrafına bakındı. Bu yollardan daha önce hiç geçmemişti. Havada kararmak üzereydi. Ve sonunda yaşlı adam geceyi ormanda geçirmeye karar verdi. Ormanın derinliklerinde ilerlerken karşısına kocaman, görkemli bir ağaç çıktı. Ağacın dalları bulutlara kadar uzanıyordu. Öyle bir gövdesi vardı ki gövdesinin kalınlığından yaşının ne kadar ileri olduğunu anlayabilirdiniz. Peki ya kökleri? Kocaman dışarıya çıkmış kalın kökleri. Sanırsınız bir ana kollarını açmış yavrusunu kucaklayacak. Yaşlı adam bu iki kökün arasına kendine rahat bir yer yaptı, oturdu ve sırtını ağacın gövdesine yasladı. Sonra derin bir nefes aldı. O sırada acıktığını fark etti. Elini heybesinin içerisine soktu, kurumuş bir ekmek, bir de elma çıkardı. Bir kurumuş ekmeğe baktı, bir elmaya baktı. Bir kurumuş ekmeğe baktı, bir elmaya baktı. Sonra gözlerini usulca gökyüzündeki bulutlara çevirdi.
Ve kendi kendine konuşmaya başladı. Ah dedi, ah, keşke şu kurumuş ekmek yerine bulutlar kadar yumuşacık bir ekmek olsaydı. Keşke şu an içimi ısıtacak bir çorba olsaydı. Dumanı üstünde tüten. Yaşlı adam bunları söylerken birdenbire karşısında bir sofra belirdi. Sofranın ortasında bir çorba, dumanı tüten, sıcacık. Yanında da bulutlar kadar yumuşacık bir ekmek. Adam hiç sorgulamadı. Oturdu sofraya, başladı çorbadan içmeye, ekmeğini batırıp batırıp ağzına atmaya. Karnı doyduktan sonra arkasına yaslandı. Ah, çocukluğu geldi aklına. Ne zaman böyle sade, sıcak bir çorba içse çocukluğu gelirdi aklına. Anasının yaptığı o güzel, sıcacık tarhana çorbası gelirdi. Sonra, çorbayı içtikten sonra yattığı yatak. Bembeyaz çarşaflar, bembeyaz bir yorgan, lavanta kokulu. Yatağın içerisine girerdim, annem benim üstümü örterdi diye aklından geçirdi. Aklından bunları geçirirken aslında yatak da karşısında belirmekteydi. Yaşlı adam çok şaşırdı ama hiç sorgulamadı. Yerinden kalktı, yatağın içerisine girdi. Üstü sanki birisi tarafından örtüldü. Sorgulamadı. İçi huzurla kaplıydı. Ama ne olduysa bir süre sonra kendine geldi. İçini, kalbinin bütün yerini bir korku kapladı. Büyük bir hışımla yorganı üzerinden attı ve bas bas bağırarak yerinden kalktı. Yo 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 yo, bu işte bir terslik var. Ben hayatım boyunca bu kadar şanslı bir insan olmadım. Dur bir dakika. Evet evet. Şu an eminim. Şu an cinler, periler, şeytanlar bir olmuşlar. Bana oyun oynuyorlar. Hatta ağaçların arkasında saklanmışlar. Benimle dalga geçiyorlardır. Bunlara gülüyorlardır. Evet evet, hatta biliyorum birazdan şu çalıların arkasından bir kaplan çıkacak ve beni buracıkta yutup bitirecek. Dedi ve gerçekten de o sırada çalılıkların arasından bir kaplan çıktı, yaşlı adamı oracıkta yutuverdi. Aslında olanlar şuydu. Yaşlı adam bir dilek ağacının altında oturmaktaydı. Yani o sırada neyi düşünürse, neyi söylerse gerçekleşecekti. Bu yüzden siz siz olun. Ne zaman bir dilek ağacının altında oturacağınızı bilemezsiniz. Bu yüzden ağzınızdan çıkan sözlere, kalbinizden geçen niyetlere dikkat edin. Güzel düşünün ki güzel olsun.
Ne? Gel bak ne var burada. Merhaba. Hop. Bay bay.